Bak sponsor oyun ya.
Belki malzeme çıkar.
Bakın bak biz o akşam ne oynayacağız? Bak bunu oynayacağız. Ercan şunu oynuyor hala.
Neyi oynuyorum? Göster abi.
Bak sen bunu oynuyorsun kanka. Soccer.
Neyi oynuyorum kanka?
Soccer.
Bu neymiş lan?
Bu ne ya?
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında senin
Güzel oyunmuş ya.
Hı.
doğumundan iki sene sonra yapılan oyun.
Tüh.
Ha gol yedi.
Sonra bu olmuş. Lan bunu oyun diye oynamışlar ha zamanında. Dribbling'i gördün mü?
Berbatmış harbiden.
E, Pele de işte böyle böyle kastı abi hep.
<chuckles>
Ulan adam <clears throat> yattığı yerde rahat bırak bari ya adamı.
Oğlum çok kötüymüş lan. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında.
Aha yetmiş dokuzda biraz.
Gerilemiş sanki.
Yo daha iyi bu. bin dokuz yüz seksen yılında gerilemiş biraz gibi.
Aa,
Ama bu başka bir seri gibi ya.
Bu ne ya? Kafam şey oldu. Bu ne abi?
Kanka az
Pele Soccer mı?
Pele Soccer. Ha Pro Soccer.
Aha.
Birazcık futbolcular geldi.
Aha geldi.
bin dokuz yüz seksen üçte
International Soccer var mı diyecektim bak. Ha işte.
International Soccer işte kanka.
İşte yavaştan geliyor.
I S S.
Sega. Sega erası geliyor yavaştan.
Oy ne iyi tuttu.
Heads Up Action Soccer. Pas verdiler. Görüyor musun? Bak bin dokuz yüz seksen üçte pas verdiler oyunda. Super Action Football. Ha, Tehkan World Cup.
Kanka biraz hızlı geçsene ya. Sana zahmet.
Aa bu güzeldi lan.
Bunu hatırlamıyorum.
Aa.
Amiga'da vardı benim. Soccer. Atari'deki Soccer. Numero. Super Soccer.
Ya
Oğlum hiç yapamamışlar lan.
futbola soccer diyenleri de var ya.
Aha geldi Konami.
Konami Futbol. Konami işin içine girdi abi bin dokuz yüz seksen beş yılında. Abi çok kötüymüş ya.
Bobby Charlton. What the fuck.
Grid Soccer. Bunlar Atari oyunları mıydı ya? Sega.
Tabii canım.
Kick and Run.
Akıcılaştı.
Oğlum hani gol üç mol üç nerede ya?
<clears throat> Gelir.
Hala çok kötü. Hala oynanabilir değil o futbol oyunları şu anda. Match Day bin dokuz yüz seksen yedi. Ercan dünyaya geldi. Emilio Butragueño.
Bu ne abi?
İspanyol King.
Aa bunun biraz daha iyiymiş şeyleri, tasarımı.
İşte geliyoruz işte ya, doksanlar devam. <clears throat> Hızlandıralım Uğur'cum biraz.
Ve N S S'de oynuyorum bunu.
Aa Tsubasa.
Aha geldi, kral geldi.
Ha aşıt lan.
Bak Hyuga tuttu.
Hyuga değil ya, Genso.
Hyuga kaleci değildi gerçi.
Evet. Wakabayashi kaleci.
Hyuga rakip takımın on numarası değil mi Hyuga?
Wakabayashi oğlum. Ama bu değil ya.
Evet, forveti. Rakip takımın santraforu.
Tsubasa'nın bu oyunu değil abi. Aha gol. Gol üç güzeldi.
Yavaştan geliyoruz abi.
Bunlardan ne? Kick-off. Bak birazcık ak- oyun akmaya başlamış burada. Yeni bir oyun motoru yapmışlar burada bak.
Fena değil. Fena değilmiş aslında düşündüğün zaman.
Harbi hızlanmış oyun. Burada yine bozmuşlar işi.
Bu başka
Hepsi başka yapımcı ama ya.
başka yapımcı oğlum. Bak bu birazcık şey Nokia telefonlardaki oyunlar gibi.
Bak <clears throat>
Hatırlıyor musunuz mu?
sağ tarafa radar falan gelmiş.
Kick-Off iki.
O sol taraf ne öyle?
Hala çok kötü. Tsubasa. Gazza. Hala çok kötü. Futbol Champ.
Ne zaman top düzeliyor, bu güzelleşiyor?
Hala doksan birdeyiz abi. Nintendo.
Abi işte FIFA girecek. Bir beş altı sene sonra FIFA giriyor bak şimdi.
beş altı sene değil ha. Kaçta geliyor FIFA?
doksan sekiz değil mi? Daha ö- ötesi var mı?
doksan birde ama şu an.
Devam et. doksan altı diyorlar bak.
Ne kadar çok oyun varmış ya.
Önüne gelen oyun çıkartmış o zamanlar.
Eric Cantona. Bütün, bütün topçuların adına oyun yapmışlar ya o zaman.
Evet evet.
King'lerin adını kullanarak.
Hala çok kötü. Hala oynanabilir bir oyun yok.
O John Barnes.
Bu ne lan?
Baksana abi nasıl oyun yapmışlar.
<laughs> Versailles. Bu direkt Atari salonu direkt vardı bu ya.
doksan üç.
doksan altıyı bekliyorum.
Bu ne ya?
Çok kötü.
<clears throat>
Ha FIFA International Soccer.
Aa işte bu. İşte bu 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 bu. Bu bayağı bu iyiydi.
doksan üçte gelmiş. FIFA International Soccer. World Cup. Bu da fena değilmiş lan. Daha rahat oynanması rahat gibi.
Aha üç D.
Tsubasa. FIFA Soccer doksan beş kanka.
FIFA geldi abi.
Geldi.
Binadini.
Ya şöyle bir doksan yedi doksan sekizi bir atlatabilsek abi güzel oyunlar gelecek de.
<laughs> Atlatamadık be biraz gel önde gel.
Geçemedik abi ya. Winning Eleven'lar falan geliyor abi. Ha, doksan altı.
Aha.
Aha.
Tamam şimdi bak. Futbol oyununa biraz benzemiş işte. Günümüzdeki futbol oyununa en benzer.
Şimdi zaten mevzuya Winning Eleven falan da alacak şimdi. Hadi bakalım.
Yok. International Soccer geliyor şimdi ilk.
Değil mi? Biraz daha ileride, hemen değil canım.
Ha, Winning Eleven. Japan League Winning Eleven. Bunlar ama yapmışlar abi.
P S bir zamanları ya. Büyük P S'in olduğu dönemler.
P S bir daha çıkmadı oğlum. Daha dur. Çıktı mı? doksan.
Ya o zaman şey vardı işte.
Ülkeye daha gelmedi P S.
Yok yok daha ileride diyorum ya. O ufak, o büyük P S'ten sonra ufak bir P S bir çıktı ya. Kamyonet gibiydi. Bir tane sonra ufak çıktı.
Oğlum ilk PlayStation birden bahsetmiyor musun?
Evet.
Tamam.
Sonra onun yine bildiğin P S bir ama onun ufağı çıktı Çağrı, yarı boyutunda. Hatırlamıyor musun onu?
Hatırlıyorum da aynı oyunlar vardı ya. Bir şey fark etmiyordu.
Tabii tabii aynı oyunlar vardı. Sadece ufalmıştı yani.
Aa, FIFA doksan yedi. Sega Worldwide Soccer. doksan sekiz. Microsoft Football.
Microsoft ne alakalı?
Microsoft bile girmiş abi. Tecmo World. Adidas Power Soccer. Aha. I S S S. Kickoff. FIFA altmış dört ne ya?
<laughs> Bunu ben de ilk defa görüyorum.
Aa, FIFA World Cup doksan sekiz kanka.
Abi işte bu oyun bu abi.
Uzaylılar mı geliyordu?
Abi her şey geliyor.
Hayal meyal hatırlıyorum bu oyunu.
Bu doksan sekizde Galatasaray'ın oğlu değil miydi ya doksan sekiz? Galatasaray'ın oğlu var, vardı galiba ya doksan sekizde Galatasaray.
doksan sekizde Galatasaray yok ya, iki bin doksan dokuzda var Galatasaray. doksan dokuzda var Galatasaray ya. doksan sekizde de var mı?
doksan yedi diyorlar, deprem diyorlar.
doksan dokuzdaymış.
Virtua Striker. Bunları ben hatırlıyorum ya sanki.
O nasıl akıyor lan?
Oyunu akıtmayı öğrenmişler de kanka. Daha görsel hiç sıfır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Nesrin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sen de Kickoff doksan yedi yüklü mü Nesrin?
<chuckles> Hayır değil.
Sen buradan başla. Kickoff doksan yediye yükle. FIFA iki bin yirmi beşe gelene kadar oyna. Seni hemen kadroya alalım. Egem Kickoff doksan yedi oynuyoruz, gel.
Abi Kickoff doksan yedi.
Açılar şu ankinden daha iyi.
Heh.
Gurme bir yorum geldi.
Ya abi üstündeki o forma ne ya? Neye forma? Dembeleciyiz oğlum biz, P S G'liyiz Egem seninle beraber ikimiz.
<laughs>
İkimiz P S G'liyiz ya. P S G'yi tutmazsın ya. Niye ya tutmuyorum? Bayağı P S G'yi tutuyorum ben.
Kingo o Inter'li ya.
Kardeşim ben Dembele, bak Inter'li olabilir.
O Inter'li ya şu an alandı sana biraz.
Dembele, ben Dembele, Kolo Muani Dembeleciyim ben, anladın mı? Bu adamların dualarındayız yani, öyle söyleyeyim sana.
Eşref Hakimi.
Yapma abi yapma ya.
Adam her gün namazında niyazında bizi destekleyenlerden Allah razı olsun diye dua ediyor. Namaz alnı secdeye değiyor en azından, anladın mı?
Adam anlıyorsa bari gerçekte bırak adamı ya.
Bu arada arkadaşlar Kolo Muani Fenerbahçe söylentisi doğru, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Inter Martinez.
Bir dur ya. Bir dur ya. Kral bir dur ya.
Martinez'i de not al kanka sen yine de.
Onu aldık abi, bekliyoruz.
Onu al. Kolo Muani'yi not al.
Not abi.
Ha, onu da alayım tamam.
Onu da al. Ben geçen gün Zidane dedim, teknik direktör olarak geliyor dedim. Buna inanmış olabilirler herkes. Ben yine sözümün arkasındayım. İlk duyum benden çıktı. Bunu da bu internet dünyası unutmasın gelirse Zidane.
Abi gelecek mi gelmeyecek mi?
Gelirse değil.
Duyum diyorsun.
Gelirse değil. Geldi. Geldi.
Ha.
Geldi.
Gelmez ya.
Doğru bilginin adresi.
Geldi. Fenerbahçe hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz Zidane. Futbol adamı abi. Toparlar. Osimhen'in boyu bir seksen beş. Evet. Onu da anlattık geçen gün. Victory Goal International Superstar Soccer. Bunun bu değil de aynen aynen bak Ercan.
Bu ne abi, iki ayrı takım kapışıyor.
Bu buralarda okeydi artık. Bunun ikincisi geliyor.
Ee, abi.
I S S iki.
Bunu nereden oynuyorlardı bu dönemde?
Bak bu televizyonlardan.
Sega.
PlayStation.
Sega, Sega P S bir. Yani işte ilk P S işte.
Ha, PlayStation. Tamam. Ben Atari'den sandım. <chuckles>
Bak hareket falan yapılıyor.
Bak bu okey bu zaten. Adidas Power Soccer iki.
Oo skill var ya.
Adidas. Adidas zorluyor gibi sanki.
Sen bir yorum yapma kanka. Haftaya Adidas sponsorluğumuz var. Lütfen kapat çeneni.
He.
Mami, mami.
Pardon.
Güzel denemişler.
A, gerçekten mi?
<laughs>
Mami.
Ege E- Ege'min kanaldayız.
Abi doksan yedi ya. Yıl doksan yedi.
Ben şimdiden spoilerını vereyim de neyse diyorum sonrasında.
O <laughs>
Aa.
Hayda.
Spoiler çok mu fazla spoiler verdim?
Söyledin her şeyi. Çok fazla
Bir
Her şey söyledin
söylemedin mi?
şey kalmadı bence de abi.
abi.
Ben anlamadım hiçbir şey aslında.
He.
Abi üstündekini kapatıp söyleseydin harbiden ya.
Evet, ben de onu
Üstündekini niye kapatayım oğlum? Haftaya. Bugün değil ki sponsorluk. Haftaya.
He.
A, Çağrı sana giyeceğin bir forma hediye alayım mı Adidas'tan?
Super Match Soccer.
Tam da düşünüyordum.
Nasıl yani? Giyeceğim bir forma?
Çok güzel. Ya tamam neyse o ge- devam edelim hayatımıza.
Ne
<laughs>
Ne oluyor ya?
oldu ya?
<laughs>
Ne oluyor ya anlamadım ben
<chuckles>
Sen niye sen niye yine bize ayar verdin ya?
de.
Hayat, herkes hayatına devam etsin. Kapat çeneni.
<laughs> Söylemesem de olurdu. Niye söyledim diye kendime kızdım.
Al Nesrin ama sen yoksun ki haftaya. Antalya'da değil misin? Geliyor mu?
Buradayım da. Yok buradayım.
World Cup doksan sekiz. World Cup iki bin iki güzeldi.
Heh. Oklar çıkmaya başladı abi.
Bir çok iyi, bir çok kötü. Kanka doksan sekiz, doksan sekiz iki binde bu işi çözeceğiz ya.
Ama hala kötü.
Öyle söyleyeyim sana.
doksan dokuzda bu iş çözülüyor kanka. FIFA doksan dokuz bence hala geçerli olan bir futbol oyunu.
Ben oynamam ya.
Abarttım. Hala geçerliliği olmayabilir.
<chuckles>
<laughs>
Oğlum ama doksan dokuz çok epikti ya. Epikti ya. Funk Show Rock Shake right now.
FIFA iki bin yedi geçerli ya.
Funk Show. P S G'yi tersten oku. P S G. G S P.
Aa,
Osimhen'i tersten okur musun Ercan?
Ercan yapamıyor ki.
Ne oluyor?
Osimhen'i bir tersten oku.
Nehmiso mu oluyor? Nehmiso.
Nehmiso.
Doğru mu?
Doğru.
Nehmiso Krao. Fenerbahçe'mize hayırlı olsun.
Ok.
on dokuz yaşında.
Harbi helal olsun.
Aa, o nereden abi? Hangi ülke?
Uzak doğudan. Uzak doğudan.
Ya.
Osimhen'i bulamadılar. Farklılık deniyorlar. Hayırlı olsun.
bir seksen beş.
Ya tutarsa. International Super Soccer Pro doksan sekiz. Bak bunlar bak bunlar çözmüş abi oyunu şu anda.
İşte geliyoruz işte dur.
Bu güzelmiş evet.
Bak bunlar çözmüş.
Djorkaeff.
Bu I S S iki gelecek. iki binlerde falan geliyor. O, ben hiç onu oynadım. Güzeldi yani. Ama bak bu daha böyle Winning Eleven kafası. Bak Kickoff çözemedi abi bu oyunu işte.
Bu kötü evet.
Soccer Mocker çözemedi abi bunu.
Bunlar deniyor, bunlar deniyor abi. Deniyorlar hala.
Bak bunlar ne bunlara?
Bunlar daha level atlayamamış.
Bak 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 bu güzel.
Bak bu fena akıyormuş harbiden.
Bu güzelmiş lan aslında harbiden. Her yerden
Yok artık.
Yok ya iyi dedik adam kırk beş metreden gol attı.
vuruyorlardı. Adidas Power Soccer.
Süper olmuş ya bu Adidas'ın oyunu.
<laughs> Kickoff doksan sekiz. Bu Atari oyunu ya. Bu olmuyor o yüzden. Ha, FIFA doksan dokuz abi.
Aha. Geldi tamam.
Bu kadar kötü müymüş lan FIFA doksan dokuz?
Oluru var dedin abi. Var demek ki.
Bu arada kötü değildi lan harbiden.
Olur olur.
World Cup iki bin iki çok iyiydi. World Cup iki bin iki. FIFA World Cup. Yıldızlı falan vuruyorduk.
Offside hocam.
Uzaktan yıldızlı vuruyorduk. Alev topu falan vuruyordu. Bak bu da FIFA'nın çakması Viva Soccer. Viva devam etseydi bunlar Viva iki bin yirmi beş oynuyor olurduk şu anda FIFA yerine.
Den
İnanmadılar kendilerine.
Denem, denemişler abi.
Kendilerine inansalardı ve devam etselerdi.
Abi Nijerya, Osimhen. Yoksa.
Sega Sega'nın oyunu.
Street.
Bak bu artık Winning Eleven olacak bir yerde. iki bin ikide mi ne bunlar Winning Eleven'la birleşiyorlar.
Evet. Şimdi geldik bizim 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 kısımlara geldik abi.
Aha UEFA.
Oğlum artık PlayStation falan da çıktı.
Oynar.
Nerede Winning Eleven?
Gelir bence birazdan.
Heh bu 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 bu. Bu bayağı iyiydi.
Bu işte. Pro Evolution iki işte zaten bu. Pro Evolution.
Pro Evolution iki işte.
Hoppa.
Aa, FIFA iki bin iki.
Mevzu, mevzular kırıldı
Gelmiş, büyük değişim gelmiş. iki
Büyük değişim
burada.
bin birde çıkmış.
gelmiş. Bir de şöyle bir şey var. FIFA iki bin iki World Cup var bir de. Bir düz FIFA iki bin iki vardı, bir de World Cup iki bin iki vardı.
Devrim gerçekleşti abi.
Peki size ben bir şey söylesem.
Ben abi devrim.
Galatasaray UEFA şampiyon olduktan sonra FIFA telif hakkı muhabbetine geliyor abi. Normalde FIFA'da var Galatasaray. iki bin, iki bin bir senesinde Galatasaray çok fazla para istediği için adamlar da almıyor abi takımı. Bir tek Galatasaray yok FIFA iki bin, iki bin bire gidin bakın FIFA iki bin bire. Sadece Galatasaray yok.
İyi yapmış Dursun Başkan.
UEFA kupasını aldıktan sonra, bu gerçek bu arada. Gerçek bu arada, doğru bilgi. Doğru bilgi duyamazsınız bu adamdan. Hemen bu haberin kaynağına bir ulaşsana. Bir bul, bunu haberleştiren biri vardır.
Hemen abi hemen doğru. FIFA iki bin iki mi?
Hikayeyi galiba ters anlattın da.
FIFA iki bin bir. Niye ters anlatayım? iki bin iki ya iki bin iki ya iki bin bir olabilir.
Daha mı farklı?
iki bin bir. Galatasaray o UEFA şampiyonluğundan sonra FIFA'dan para istiyor. Ekstra çok para istiyor. Adamlar da anlaşmıyor. FIFA iki bin birde Galatasaray yok abi. Diğer takımlar var.
Benden büyük G S'li tam.
Hemen abi araştırıyorum.
iki bin beş aga yok aga o iki bin bir. Tam tersi nasıl oluyor? Galatasaray'da FIFA ile anlaşamadığı için Galatasaray'da mı FIFA diye bir oyuncu yok? Tam tersi ne? Galatasaray futbol oyunu yaptı da FIFA'yı mı almadılar? Ya tam tersi nasıl oluyor yani? Onu anlayamıyorum yani, anladın mı? Paraleli ne a**ına koyayım bu dediğimin?
<laughs> Konuyu bambaşka bir yere çekti.
Ya tam tersi diyor. Tam tersi nasıl bir yorum yani?
<laughs>
iki bin birde kapak fotosuymuş hacı.
Tam tersi o mu amına koyayım? Sadece Galatasaray var, diğerleri yok. Bu tam tersi mi bu işin?
<chuckles>
<laughs> Nesli yanlış mı bu? Tam tersi böyle bir şey mi?
Haklısın. Bu durumun tam tersi olamaz.
<laughs> Aynen öyle.
Konuyu, şu konuyu biri açıklık getirsin ya.
Bana inanmıyorsun, aynen öyle. Al diş hekimin Nesrin, stoper Nesrin anlatsın sana.
Sağ bek.
Bir <clears throat>
Metin Oktay'ın bu kadar bilgisi yoktur Galatasaray hakkında. <laughs> Mami dediğim habere ulaştın mı? iki bin birde kapak fotoğrafı Hacı'ydı abi.
Ulaştım abi.
Abi o zaman iki bin ikiye baksana dostum. iki bin bir olmayabilir, iki bin iki olabilir.
iki bin üç yılında tekrar yer almış abi kapakta.
Bak tekrarı sormuyorum dostum. Olmadığı seneyi söyle bana.
iki binde yokmuş galiba abi.
iki bin bir ve iki bin iki.
Kaç?
iki bin bir ve iki bin ikide yokmuş.
At haber linkini at abisi.
iki bin üçün de foto, fotoğrafını attım sana.
iki bin
iki bin üçte
Kapak fotoğrafını.
birde kapak fotoğrafı hacı diyorlar chatte de.
bu Hacı mı gerizekalı, bu Sergen lan.
Sergen oğlum bu.
Ha, o Sergen ya.
iki bin üç yazıyor abi, iki bin üç.
<laughs> iki bin üç, ben iki bin birden bahsediyorum zaten de.
Ulan sağda iki bin üç yazıyor zaten.
Dostum bir şey söyleyeyim mi sana?
Kaynağını atıyorum abi.
Benim bunu değil, bunu değil.
FIFA iki bin bir yazayım ben bir de.
Benim dediğim haberin kaynağını atar mısın?
Atıyorum abi. Sinemanın özü.
Skandal.
FIFA iki bin hem oyunun
Skandal.
Sinemanın özü.
Bak.
arayüzüyle hem de oyun dünyasına kattığı yeniliklerle günümüzde bile futbol severlerin en sevdiği oyunlardan biri. Oyunun Türk futbol severler için en ilgi çekici ve beğenilen yanı Türkiye Ligi'nin ilk kez bir FIFA serisinde yer almasıydı. Ancak bu oyunun Galatasaraylıları kızdıran bir yönü vardı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında E A Sports tarafından geliştirilen FIFA iki bin, P C, PlayStation, Game Boy, Nintendo altmış dört platformunda aynı anda piyasaya
Nintendo altmış dörtte olan
Game Boy ne ya?
sürüldü. Oyun o dönemdeki ileri
hemen düşmüş Insta'ya mı? Daha dur Bakın yeni anlattık ya.
Grafik özellikleriyle dikkat çekiyordu. FIFA iki bin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Major League Soccer ve Japonya'daki Euro League Soccer'ın dahil olduğu ilk FIFA oyunuydu. Dünyanın dört bir tarafından futbol liglerine yer veren E A Sports, Türkiye'deki futbol severlere de hitap etmek için oyuna Türkiye Ligi'ni de ekledi. Ekledi ancak oyunda bir gariplik vardı. Bütün Türkiye Ligi takımların yer aldığı oyunda Galatasaray yoktu. Sarı Kırmızılar doksan altı doksan yedi sezonu takımların yer aldığı oyunda Galatasaray yoktu.
Galatasaray diyemiyor ha çocuk.
<chuckles>
Ancak oyunda bir gariplik vardı. Bütün Türkiye Ligi takımların yer aldığı oyunda Galatasaray yoktu.
Galatasaray, Galatasaray.
Sarı Kırmızılar doksan altı doksan yedi sezonundan itibaren tam dört sezon üst üste lig şampiyonluğu yaşamıştı. Bu kadar başarılı olmasına rağmen Galatasaray oyunda yer verilmemişti. Cimbom'un yerine oyunda o sezon ikinci ligde mücadele eden Sakaryaspor yer alıyordu.
Sakaryaspor.
Peki neden?
Selamünaleyküm Sakarya'ya.
Hemen herkesin bildiği gibi E A Sports, FIFA serisinde yer verdiği kulüplerin lisans haklarını satın alıyor. Bu haklar sayesinde firma oyuna eklemek istediği kulüplerin isimleri, logoları, formaları, oyuncuları gibi birçok detayları ekleyebiliyor. Ancak her kulüp lisansını satmak istemiyor ya da daha çok para veren oyun geliştiricisine lisans hakkını satabiliyor. İş böyle olunca son yılların en başarılı Türk takımlarından biri olan Galatasaray E A Sports'tan daha fazla para talep etti. Ancak E A Sports Galatasaray'ın bu isteğini geri çevirdi. Oyun yapımcısı ve kulüp arasında ne konuşuldu, detaylar neler bilinmiyor. Ancak durum öyle bir hal aldı ki en sonunda E A Sports Galatasaray'ı oyuna hiç eklemedi. Normalde E A Sports ya da başka oyun geliştiricileri lisansını almadığı takımın veya oyuncunun yerine o takımın oyuncuların sahte versiyonunu yer verir. Örneğin FIFA iki binde Ronaldo Nazario'nun lisansını alamayan FIFA
Ben ne dedim? Ben bunu anlattım, bana yalan dediniz. Şimdi şimdi ne diyorsunuz bak.
Abi sana kanıtlarını atıyorum. Galatasaray varmış ama Süper Lig'de değil, Rest, Rest of World öbür kalan takımlar kategorisinde varmış.
Yok dostum, öyle bir şey yok.
Logosu da tam kullanılmıyormuş. Attım abi fotoğraflarını.
Sen dostum sen other kategorisindeki Galatasaray'ı tutuyorsan ben ona bir şey söyleyemem. Biz U E F A'da hangi takımlı olursak olsun, olsun Türkiye'deki Galatasaray'ı tuttuk.
Yani takım var ama lisanssız.
Anlatabiliyor muyum? Sen other kategorisindeki Galatasaray'san git onu senin ceza, cezanı baban versin senin.
Abi. Doğru.
Doğru. Buna da diyecek bir şey yok.
Sert, sert.
Ama varmış abi.
Heh. Bunda yok. iki bin birde yok. Bu senin dediğin iki bin ikidir bu. Bu iki bin.
Yok, iki bin birde de yine diğer kategorisinde var.
Dostum bu iki bin bir değil zaten. Şu attığın görsel.
iki bin biri de atayım abi hemen.
Ben de bir haber attım abi sana.
Bak iki bin biri atma o shop.
Bu attığım görsel iki bin bir.
Git bilgisayarına yükle, iki bin biri bilgisayarına yükle. Orada Galatasaray'ı bul, bana öyle fotoğrafını at. Ben de sana iki yüz elli T L'ni vereyim.
Bu iki bin bir abi. iki bin ikinin videosunu da atıyorum.
iki yüz elli T L'ni vereyim.
FIFA bir şey diyeceğim. FIFA FIFA iki bin birde kapak fotoğrafında Hacı var. Nasıl Galatasaray yok?
FIFA iki bin iki World Cup'a da bakalım da maça geçelim hadi.
Devrim ya. Marcel Desailly bir oyun yapmışlar.
David Beckham Soccer bile yapmışlar abi.
David Beckham.
Zidane futbol.
Zidane. <chuckles>
Hepsi de berbat ya.
Flappy Bird'e çevirmişler bakayım oyun sektörünü.
Harbi.
Dayım hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bugün ben sizden FIFA Soccer World Championship oynamanızı istemiyorum arkadaşlar. Bugün ben sizden FIFA iki bin yirmi beş oynamanızı isteyeceğim.
Bizim şu katman hepsi kimde abi?
Katman hepsi helikopterde Çağrı abi de.
Öncelikle
Tamam rahat gireriz o zaman.
Aa iki bin iki World Cup bu.
Katman hepsi değil, katman.
Abi yıldızlı oyuncuyla uzaktan vuruyorduk. Bak bak bak.
bu. Oğlum çizgiler falan çıkıyor lan.
E bunda da yıldız var.
Bak koş, kendin koşturuyorsun bak adamları falan.
Bak topa ne oluyordu? Buna daha sonra devam ederim.
Aa oyun güzel şey olmuş.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.